Zümra eylemeden sırayla bakalım hadi.
Ben alacağım.
Ondan mı alıyorsun?
Hani hayır. Onun üstüne bak ben bir hayır aldım. Ben hayır aldım. Sana e, sana kardeşim al. Al kardeşim al. Al bunu. Anne aç aç aç.
Anahtarlıkla üstüne şey koymuşlar. Açmıyoruz, parasını ödeyeceğiz. Zümra. Onu mu seçtiniz?
Evet. Ama anahtar var üstünde. Bunlarda yok anahtar. Bunlara.
Açmıyoruz anneciğim.
Bunlar. Sonra alırız bundan.
Sonra mı alacağız?
Sonra geri bunu alırız.
Tamam.
Anne. Bundan da alalım. Bundan da alalım.
Yılan.
Bundan da.
Kolalı.
Bundan da. Bundan da. Bundan da.
Açmıyoruz bebeğim. Elimizi sürmüyoruz, yasak.
Bundan da. Bundan da. Bundan da. Bundan da.
Tamam, hepsinden. <laughs> Zümra ne yapıyorsun? Ama öyle olmaz bebeğim.
Bundan da.
Hayır, kapat kapat kapat.
Bundan da.
Bir daha yapma, tamam mı aynısını?
Bundan da tamam mı?
Şimdi oraya gideceğiz, parasını ödeyeceğiz.
Bundan da. Anne bundan da tamam mı?
Tamam, anlaştık.
Bundan da tamam mı?
Evet, hepsinden alacağız zaten. <laughs> Hadi şuradaki, şuradaki şekerlere de bakın.
Bundan da. Anne bundan da bundan da. Bundan da anne. Bundan da. Bundan da anne.
Tamam bebeğim, tamam. Hadi şuradaki şekerlere de bakalım.
Ben bunu alacağım. Mama sen bu.
Azra'cığım, o kadar büyük şekeri nasıl yiyeceksin sen? Çok büyük. Babası onu koyar mısın yerine? Orada değil. Heh, oraya koyuyoruz. Hadi Zümra yürü bakalım. Buradaki şekerlere de bak.
Bunlar da. Bunlardan alalım mı?
Yumurtalar var bak orada.
Bundan da. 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 Bundan da.
Hepsini alacağız. Zümra bak, para para çikolata.
Evet.
Gördün mü? Hadi şöyle gidelim Azra'cığım, gel.
Anne hadi hadi yiyelim.
Evet. Zümra.
Baba.
Bak.
<laughs> Bana göster, bana göster. Tamam, koyuyoruz yerine. Hadi gidelim. Şekerlerimizi aldık.
Aç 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 aç.
Tamam.
Yere koyamıyorum.
Zümra koyar mısın? Hadi kızım. Hadi gidiyoruz. Hadi baban gitti.